Herkese cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan uzun bir aradan sonra merhabalar. Ee, bugün tarih vereyim size. on bir Aralık iki bin yirmi üç, yılbaşına yaklaştık artık. Bu yıl bitiyor. Ve ben uzun zamandan sonra ilk defa video çekiyorum. Kusuruma bakmayın. Ee, uzun zamandır ne yapıyorum, neler yapıyorum, bunları konuşacağız. Bugün e, farklı bir yerdeyim. Yani farklı bir işe gidiyorum, farklı bir sefer. Bursa'dayım tabii yine her zamanki gibi. Ee, Bursa Marmara Birlik'ten e, boş zeytin selesi, yani zeytin kasası yükleyeceğiz. Manisa Salihli'nin bir köyüne gideceğiz. Orada boşaltacağız. Sonra e, dolu zeytinleri yükleyeceğiz. Kasaları dolduracaklar. Tekrar yükleyip buraya yeniden geri geleceğiz. Şöyle ufaktan bir göstereyim size. Şimdi bekliyorum, geldim. Ee, boş kasaları şunlar muhtemelen saracağız. Ondan sonra yola çıkacağız. Bir beş dakika bekle dediler. Yeni geldim daha. Bekleyelim bakalım. Ondan sonra yükler gideriz inşallah. Yükleyeceğimiz yeri değiştirdiler. Başka bir yere geçtim fabrikanın içinde. Beni de öyle bir yanaştırdı. İnemiyorum. Kapı dayalı. Arkadan yükleme yapıyorlar. Kasalar bunlarmış. Altında galiba palet var. Görünmüyor. Neyse yüklesinler de bir bakarız bakalım. Evet, yüklemeyi yapıyorlar. Palette değil dökmeymiş. Diziyorlar yere tek tek. Paleti sonra forklift geri alıyor. Ee, şimdi yüklemeyi yapıyorlar. Ondan sonra çıkacağım zaten. Yarın bunlar iner diye düşünüyorum. Tekrardan doluyu sarar. Geliriz. Akşam saat beşe kadar yarın buraya geri gelirsem indirirlermiş. beşi geçerse ertesi sabah kalabilirmiş. Bakacağız bakalım. Bakacağız. Yükleme yapalım. Çıkalım. Bu arada arabayı satmadım yani. Çok soran var. Araba duruyor. Arabayla ben çalışmaya devam ediyorum. Satacaktım, vazgeçtim şimdilik. Çalışmaya devam. Hadi yolda devam ederiz videoya. Evet arkadaşlar, yüklemeyi yaptım. Yola çıktım. Biraz geç oldu. Aslında erken çıktım ama biraz yattım. Şu öndeki arkadaşı bekledim biraz tesiste. Önde giden arkadaş e, sizin gibi benim YouTube'dan takipçilerimden de Furkan Yıldız. Artık o da bir nakliyeci. Bir seneye yakındır o da kamyonuyla çalışıyor. O da İzmir'e gidiyor, onu bekledim. İstanbul'dan geldi o. Beraber gidiyoruz. Manisa'dan ben ayrılacağım, o İzmir'e devam edecek.
Akşam oldu ya. Saat beş buçuk. Hava biraz sisli puslu. Devam ediyoruz bakalım. İşler biraz kış ayında zayıfladı. Pek gidişat iyi değil. Ama hayırlısı bakalım. Trafik polisi vardı. O yüzden kamerayı aldım aşağı. Şu beyefendiyi çekelim. Arkadaşlar az önce bir e, Furkan sağa geç dedi bana. İleride çevirme oluyormuş. Ben bu tarafa çalışmadığım için bilmiyorum. O yüzden videoyu bir kapattım. Çevirme vardı. Şimdi devam ediyoruz. O arkamdan geliyor. Yola devam. Susurluk civarında bir yemek yemeyi düşünüyoruz. Akşam yemeği. Ondan sonra devam ederiz zaten. Çekime devam ederim. Abi yola çıkıyorsun şimdi mesela ufacık arabasın ya bak soldayız iki araba. Neden gitmiyorsun? Ya frene bas ya gaza bas. Hani ben anlamıyorum. Allah bak şimdi yaptığına bak. Ya cins abi millet ya. Neden uzun süredir video gelmiyor? Bu soruya bir cevap vereyim. Ben yaz boyu aşağı yukarı yani uzun bir süredir bayağı bir yoğun çalışıyorum. Yani aynı gün İstanbul'a gidip geldiğim oluyor çoğu zaman. Artık kış dönemine girdik, işler biraz seyreldi. Bundan sonra ben hani video çekmeyi daha kolay buluyorum. Yaz ayında biraz hepsini birden yapmak zor oluyor. Zaten iki üç saatlik, dört saatlik uykuyla çalışıyorum ben. Biraz sıkıntı oluyordu. O yüzden ben bir altı aydır, beş aydır neredeyse video atamıyordum. Bundan sonra artık çekmeye çalışacağım. Bu sefer zaten gidiş dönüş, gidişi ayrı, gelişi ayrı paylaşmayı düşünüyorum.
Ee, öyle yani hayatımda değişiklik yok. Bursa'ya yerleştim. Ayrıca olarak sadece evimi tuttum. Artık hafta sonları evdeyim. Bir değişiklik olmadığı sürece. Çalışıyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Instagram'dan bana sürekli mesaj atan arkadaşlar, hepinize teşekkür ederim. Merak ediyorsunuz. Hani halimi hatırımı soran çok oluyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Hani video falan çekmiyorsun, video gelecek mi diye soranlar çok oluyor. Bugün bir Bismillah dedim, bir çekmeye karar verdim video, bakalım ne olacak. Yine ilerleyen saatlerde çekmeye devam edeceğim zaten. Sohbet ederiz, gece boyu yoldayız. Evet. Yüküm şu an bir ton ya vardır ya yoktur. Boş kasa zaten yoktur diye düşünüyorum. Ee, öyle hissettiriyor araba. Dönerken kaç tonla geleceğim bilmiyorum yani. Kasalarda olacak, zeytin gelecek. Yarın sabah indirecekmişiz boşları. Yarın akşam da doluyu yükleyip Bursa'ya döneceğim nasipse. Ee, çarşamba sabahı da doluları indiririz diye düşünüyorum. Bir sefer daha olur mu bu hafta bir fikrim yok. Yani işin ne kadar süreceğini de bilmiyorum. Bir abim ayarladı bu işi bana. Onun aracılığıyla geldim. Uzun süredir zaten İstanbul dışı bir yere gitmedim ben. Bayağıdır burada çalışıyorum. Havalar bayağı soğudu. Artık kış ayına geldik. Kış, kış sezonuna girdi. İşler bayağı düştü. Furkan ledlerini yakmış beyefendi. Adamın arabası yakışıklı ya. Geliyor bak, geliyor. Heh. Helal olsun lan sana. Furkan Yıldız. Selamlar buradan kardeş. O da benim gibi borçla harçla aldı bu arabasını. Çok akıl verdim ona. Şunu yap, bunu yap, yol gösterdim. Benim söylediğim gibi ilerledi. Bak şimdi kafasına göre çalışıyor. Parasını kazanıyor, yoluna gidiyor. Borçlarını ödüyor. Yani isteyen yapıyor arkadaşlar. Her şey bu hayatta istemeye bağlı. Azimet yeter ki çalış. Neyse, senin beni geçmeye hakkın yok. Haydi bakayım, yola devam. Bunu sormayın. Bu gene bozuldu. Benim artık kilometre saatinden umudum kesildi.
Bozulup duruyor. Bir çalışıyor, bir bozuluyor. Beni artık iyice hasta etti. Neyse. Videoyu şimdi kapatıyorum. Yine açacağım ileride. Evet arkadaşlar, hava karardı. Susurluk Köfteci Yusuf'a geldik. Arabaları park ettik. Furkan Bey, merhabalar efendim.
Merhabalar.
Ne haber?
İyiyim, seni sormalı kardeşim.
İyi, görünmüyoruz ama. Otopark yaptıkları yere bak. İnsan bir tane lamba koyar buraya.
Gece insanlar rahatsız olmasın nedir kanka?
Gelmiş oraya yan tarafa taksi çekmiş adam. Tırların içine.
İnşallah.
Kanka, insin bakayım arabadan da göreyim.
Şey.
Ne haber?
Hakan kardeşimize abone olmayı unutmayınız.
Abone olanlar olmuş bana be. Hep aynı kişiler izliyor zaten.
Şu an Susurluk'tayız. Köfteci Yusuf'a geldik. Başka bir yere gitmiyoruz zaten.
Vallahi
İzmir'e devam.
tiksindim artık ben Köfteci Yusuf'tan ama dışarı diğer yer mekanlarda sağ olsunlar güzel soyuyorlar. Bir tabak pilav yüz lira.
Ayrıca nerenin temiz nerenin kirli olduğunu da bilmiyorsun.
Aynen, nere temiz nere kirli.
Yollar kamyonların durduğu yere bir giriyorsun leş gibi. Adamın üstünde kan var ya.
Köfteci Yusuf'un reklamını bizden başkası iyi reklam yapamaz böyle.
Ne sponsor.
Bak ücretsiz.
Zaten her gün geliyorsun. <laughs>
Paso buradayız. Sabah buradan yiyorum, akşam buradan yiyorum. Kendimi köfte gibi hissediyorum diyor artık Furkan.
Arabayı termakin yapıp Köfteci Yusuf'a şey yapalım.
Köfteci Yusuf'a çalışacağız.
Yabancın değil. <laughs>
Afiyet olsun beyefendi.
Teşekkür ederim kardeşim. Sana da afiyet olsun.
Sağ olun. Bugünkü menümüzde döner var. Ben diyetteyim. Beyefendi kola içiyor. Hadi afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Tekrar yola düştük. Balıkesir civarındayız. Biraz geldik. Etrafta acayip sis var. Şu an kamerada görünmüyor ama fena bir şekilde sis var. Benim arabanın da kısa farlar kesti. Sağ olsun. Uzunlarla gidiyorum. Gidiyorum yavaş yavaş. Benim zaten yüküm bir ton. Ağırlık yok. Furkan'ın bir sekiz dokuz ton yükü var. O biraz geride kaldı rampalarda. Ben rampaları sekiz sekiz tırmandım. O yüzden yavaş yavaş gidiyorum. O bana yetişir zaten birazdan. Saatler <coughs> Saat sekiz oldu. <coughs> <clears throat> Karnımızı doyurduk. Araba öyle bir yerde kalmış ki. Yarası şeritte. Dörtlüğü yapmış gidiyor dayı. Vallahi arkadaşlar her şey bildiğiniz gibi aynen öyle gidiyoruz geliyoruz. Yol yol yol. Uzun zamandır İstanbul Bursa çalışıyorum. Başka hiçbir yere gitmedim yani. İlk defa aylar sonra farklı bir yöne gidiyorum. Ama değişiklik güzel oluyor ya bazen. İnsan özlüyor. Yollar bildiğiniz gibi. Kış ayı, sis, yağmur. İşler biraz düştü. Malum kış ayı ama yine de şükür olsun. Koşturunca gene üç beş bir şeyler çıkıyor yani. Nasibimizi kovalıyoruz. Bugün geceye kaldık. Normalde ben böyle gece de video çekmeyi sevmiyorum. Çünkü yola odaklanmak daha iyi oluyor. Furkan da geride kaldı. Bakalım yetişebilecek mi? Yavaş yavaş gidiyorum ama. Yani videoda görünmüyor ama yol neredeyse görünmüyor şu anda. Bayağı bir sis var. İnşallah ilerlerde yoktur. Çünkü sisli yolda giderken benim biraz başım ağrıyor. Gözlerimden dolayı. Yoruluyor hemen gözüm. Başım ağrıyor direkt. Az önce aradılar indireceğim yerden, abi neredesin geldin mi diye. Dedim ben yok daha Balıkesir'deyim. Sallana sallana geliyorum. Acelem yok ki. Nasipse yarın sabah bunu indirelim. Dönüşü de saralım. Basıp gelelim geri Bursa'ya. İnşallah bir sefer daha atabilirim bu hafta. Atabilirsem çok güzel olur. Neyse arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Yola baksam iyi olacak. Bayağı bir sis var çünkü. İlerleyen yol yerlerde yine açarım. Hadi görüşürüz. Tekrardan merhabalar. Evet. Akhisar'a kadar geldik. Furkan hala peşimde. Ay, bir dört beş kilometre sonra yolumuz ayrılacak. O İzmir'e devam edecek. Ben sahil tarafına döneceğim. Saat dokuz buçuk oldu. Yollar bayağı kalabalık ve sisliydi. Ben o yüzden kamerayı çok fazla açmadım bu akşam. Zaten anlatacak hani bir şey de gelmiyor aklıma. Olan şeyleri zaten konuştum.
Şimdilik devam ediyoruz. Birazdan yollarımız ayrılacak. Evli evine, köylü köyüne. Yine kamerayı açarım. Evet arkadaşlar. Merhabalar. Bugün saat ertesi gün oldu işte. Saat akşam beş civarı şu an. Daha yeni boş kasalar indirmeye başlayacaklar. Biraz olumsuz şeyler oldu. Ben o yüzden pek video çekemedim dün akşam. Biraz sinirlendim. Bu saate kadar da yattım yani arabada. Bir şey yapmadım hiç. Şimdi boşaltıyorlar, sonra yükleyecekler. yedi gibi falan çıkacakmışım yine gece buradan. Nerede olduğumu size bir göstereyim. Evet. Bildiğin dağa geldim arkadaşlar. Dağ yani burası. Ana yoldan yaklaşık beş kilometre. Full rampa, çamur. Tırmana tırmana, tırmana tırmana buraya kadar çıktım. Yani şu yoldan geldim. Bir kamyon zor sığıyor. Da sığmıyor neredeyse. Bana da söylemediler böyle bir şey olduğunu. Ee, geldim şimdi. Buraya depo yapmışlar. Zeytin deposu. Buraya indiriyoruz. Buradan da yükleyecekler. Buradan sağ salim gidebilirsek tekrar. Şükür. Yani şuradan aşağı bir beş kilometre ana yol. Ana yolda şu yaklaşık şuralarda, şu aşağıda. Oraya kadar hiç sıkıntı yoktu. Yol iyiydi. Oradan sonra bayağı sıkıntılı. Yani patinaj çeke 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 çıktım buraya kadar, öyle söyleyeyim size. Hani yani ilk ve son gelişimdi. Bir daha da zaten gelmem. Ben böyle yerlere araba sokmam. Şöyle çamuru size göstereyim. Dün geceden kalma. Bura. Şu an arabanın çamuru ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bayağı çamurlu. Bayağı sıkıntılı yerlerden geçtim. Zaten ee, işi denedim. Birkaç sefer daha varmış ama ben gelmeyi düşünmüyorum. Ben bu şekilde yerlere araba sokmam. Böyle yere hayatımda zaten gelmem. Öyle yani. Neyse, bu videoyu burada kapatıyorum. Gidiş dönüş videosunu ayrı yapacağım. İlk önce bunu paylaşırım. Sonra dönüşü de paylaşımını yaparım bir süre sonra. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.